E, İrem Hanım, ha bu bir şeyler geliyor da bir bak ki nedir?
Bakayım İsmail Bey. Face'tan arkadaşlarınız etkinlik oluşturmuşlar. İlkokul arkadaşlarınız toplanıyormuş. Sizi de davet ediyorlar.
E, tamam da hemen kabul et, hemen.
Tamam. Ettim. Buyurun.
Heh, e, uzun zaman oldu da uşaklarıyla buluşmak lazım, özenmek lazım. Gideyim de yeni bir kıyafet alayım kendime.
Daha bir hafta var, acele etmeyin.
E, olsun İrem Hanım, öyle deme. Uzun zamandır uşaklarla görüşmemişik da biraz özenmek lazım, güzel kıyafetler almak lazım. Ah keratalar ah be. Ey gidi günler. Hadi kendine iyi bak. <laughs>
Çaylar! Ver Haluk abinin ince belli çayına bakayım Şükrü.
Buyur abi.
Eyvallah.
Afiyet şeker olsun.
Sağ ol, sağ ol.
İyi günler Haluk abi.
Hadi iyi günler.
Şükrü, İrem Hanım'a sütlü kahvesini ver.
İstemem, diyetteyim.
İstemiyormuş, diyetteymiş abi.
Kahveyle diyetin ne ilgisi var?
Listemde yok Hüseyin abi.
Listenizde avans var mı?
Pardon?
Diyorum ki İsmail Bey'le konuşsanız da bize bir avans ayarlasa.
İsmail Bey yok, çok üzgünüm. Alamazsınız.
Güvendiğimiz dağlara kar yağdı Şükrü.
Haklısın abi.
Para bulmamız lazım.
Para bulmak bizim işimiz abi.
Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Meri Hanım geliyormuş Şükrü. Dekolite kafanın peşindeymiş.
Selçuk Bey boşandı ama kurtulamadı Meri Hanım'dan.
Meri Hanım iyi stoperdir. Forvete adım attırmaz.
Attırmaz abi.
Karıştı bu işler Şükrü.
Gidelim.
Haluk, Haluk nerede acaba?
Merhaba, şantiyeye geçti.
Merhaba. Şantiyeye mi geçti? E bana burada olacağını söylemişti.
Evet. Acil bir durum olmuş, gitmek zorunda kaldı.
Şaka yapıyorsunuz. Şey, şantiyeye nasıl ulaşabilirim acaba?
Yok vallahi.
Bana adresini vermeniz mümkün mü?
Ben size konum atayım şimdi.
Olur, olur bana konum atarsanız sevinirim.
Yo, ulaşabildiniz mi verilere?
Siz nereden biliyorsunuz?
Biz bilmeyeceğiz de kim bilecek Tuna Bey? Bilişim bizim işimiz.
Maalesef verilere ulaşamadık. Bir arkadaşıma götürdüm. O da bir başka arkadaşına götürdü ama çözemedik işi yani.
Hmm, demek aradığınız veriye ulaşılamıyor.
Gerekli müdahale yapalım abi.
Siz ne anlarsınız bundan ya?
Anlarız elbet. Geçen annem gözlüğünü kaybetmişti. Hemen bulduk.
Veri bulmak bizim işimiz.
Ya bu veriyle o verinin ne alakası var? Hard diskin içerisinde bu veriler.
Sen ver, zaman geçmeden ilk müdahaleyi yapalım Zero Bey.
Ama bu sana pahalıya patlar.
Tamam, yapılacak bir şey yok. Buyurun, bu da kablosu. Aman çocuklar rica ediyorum, ne olursunuz dikkatli davranın. Ya sallama, ne yapıyorsun Hüseyin? Daha da bozacaksın.
Aktis darbe almış.
Şiddet görmüş abi.
Benim amcaoğlu var.
Bilgisayar cerrahinde başhekim.
Kim o?
Oğlum bilmiyor musun amcaoğlu?
Ha, amcaoğlu. Profesör doktor. Ee, disk hastalıkları uzmanı.
Poliklinikte mi? Ya ben söyledim Haluk'a ya bak gördüm ya bilgisayar polikliniği demek ki orada.
Ne kocaları ipten aldı. İşi bu ya, veri kurtarmak.
Allah Allah. Yani sizi bana Allah yolladı bir anda vallahi billahi yani.
Sen kredi kartını ver, yapamayacağı bir şey yoktur.
Vallahi ama çocuklar veriyorum kredi kartımı. Size yalnız bir şey rica ediyorum. Akşama kadar bunun mutlaka olmuş olması lazım tamam mı? Ee, saat sekiz gibi her şey bitsin.
Hiç merak etme.
Yani şu anda sekiz saatimiz var. Geri sayım başladı Hüseyin.
Saatlerimizi ayarlayalım Şükrü.
Ayarlayalım abi.
Yalnız kartın şifresi de lazım.
Şifre dört tane sıfır.
Dört tane sıfırmış abi.
Zero, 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 zero. Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Çağır!
Adrese gerek kalmadı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.